Merhaba ve kaynaklarınızı bizimle birlikte etraflıca ele almaya hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün masamızda gerçekten dikkat çekici bir materyal var. Karl Marx'ın Fransız sosyalist Jules Guesde'ye yazdığı on Mayıs bin sekiz yüz seksen dokuz tarihli bir mektup. Yakın zamanda gün yüzüne çıkmış.
Ve Guesde'nin cevabı da var tabii.
Evet, bir de Guesde'nin buna cevabı. Ayrıca elimizde bu mektupları çözümleyen bir analiz belgesi de bulunuyor.
Hmm.
Peki, bugünkü görevimiz ne? Bu mektuplaşma üzerinden Marx'ın stratejik aklına, yani özellikle Fransa özelinde bir işçi partisinin nasıl kurulması gerektiğine dair fikirlerine ve tabii on dokuzuncu yüzyıl sonu Avrupa'sındaki devrim beklentilerine yakından bakmak istiyoruz.
Guesde'nin yanıtıyla birlikte o dönemin sosyalist hareketinin karşılaştığı hani somut zorlukları da anlamaya çalışacağız.
Aynen.
Kesinlikle çok değerli belgeler bunlar. Marx'ı sadece Kapital gibi e, şey devasa teorik eserlerin yazarı olarak değil, aynı zamanda sahadaki siyasi mücadelelerle doğrudan ilgilenen, pratik adımlar düşünen bir stratejist olarak görmemizi sağlıyorlar.
Evet. Doğru. Zamanlama da kritik sanki.
Çok kritik. Paris Komünü hezimetinin hemen sonrası Fransa'da siyasi arena son derece çalkantılı olduğu bir dönem. Bu mektuplar o dönemin havasını, yani sosyalistlerin karşılaştığı engelleri ve umutları birinci ağızdan hissettiriyor adeta.
O zaman hemen Marx'ın on Mayıs bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihli mektubuna dalalım.
Başlayalım.
Marx, Guesde'ye yazdığı mektuba ona karşı büyük bir sempati duyduğunu ve çalışmalarını ilgiyle takip ettiğini belirterek başlıyor. Guesde'nin cesaretini, adanmışlığını ve entelektüel birikimini övüyor.
Hı hı.
Özellikle bir ismi anması dikkat çekici, Auguste Blanqui. Guesde'nin çabalarıyla Blanqui'nin meclise seçilmesini, iktidardakilerin Guesde'ye yönelik baskı ve hakaretlerinin ilk telafisi olarak görüyor.
Evet.
İlginç bir detay da var tabii. Blanqui, Nisan bin sekiz yüz yetmiş dokuzda seçiliyor ama Haziran'da üyeliğinin düşürüldüğü bilgisi var. Yine de bu süreç onun hapisten çıkmasını sağlıyor.
Marx'ın mektupta iktidardakiler için kullandığı sonradan görmeler, yani parvenu ifadesi bile Guesde'nin nasıl bir siyasi yapıyla mücadele ettiğine ve Marx'ın bu yapıya nasıl baktığına dair bir ipucu veriyor aslında.
Evet, o ifade çok çarpıcı.
Blanqui'nin seçilip sonra üyeliğinin düşürülmesi de o dönemin siyasi oyunlarının ne kadar sert oynandığını, hukukun nasıl politik bir silaha dönüşebildiğini gösteren çarpıcı bir örnek.
Yani kazanılmış bir hakkın bile ne kadar kırılgan olabildiğini görüyoruz orada.
Mektupta güncel siyasete dair bir iğneleme de var. Meclisin komünist sonrası taşındığı Versay'dan tekrar Paris'e dönmesi meselesi.
Hı hı.
Marx, bu taşınma tartışmalarının meselenin kendisinden daha fazla gürültü kopardığını söylüyor. Hatta dönemin önemli cumhuriyetçi figürlerinden Alt Meclis Başkanı Leon Gambetta gibi siyasetçilerin Versay'da bitki yetiştirmektense Paris'in canlılığında yaşamayı tercih edeceklerini ironik bir dille ifade ediyor ki parlamentoda zaten Haziran'da Paris'e taşınıyor.
Bu sadece bir taşınma meselesi miydi yoksa daha derin bir anlamı var mıydı Marx için?
Ne dersiniz?
Bu, Marx'ın burjuva siyasetinin işleyişine yönelik tipik keskin eleştirilerinden biri aslında.
Evet.
Yani işçi sınıfının yakıcı sorunları, yoksulluk, sömürü gibi temel meseleler dururken, siyasetçilerin kendi konfor alanları, yaşam tercihleri ya da tamamen sembolik görünen konularla ne kadar meşgul olabildiğine dikkat çekiyor.
Anladım.
Yani yönetenlerin gündemiyle yönetilenlerin gerçekliği arasındaki o derin uçurumu gözler önüne seriyor. Proletaryanın ekmek derdi varken meclisin nerede toplanacağının öncelikli tartışma olması, Marx için sistemin çarpıklığının bir göstergesi.
İşte tam bu noktada Marx konuyu asıl önemli gördüğü yere getiriyor ve burası gerçekten kilit nokta. Fransa'daki sosyalistlerin önündeki büyük görev olarak tanımladığı şey, bağımsız ve militan bir işçi partisinin örgütlenmesi.
Evet, bu çok merkezi bir tema.
Sadece parti kurmak yetmez diyor, nasıl olması gerektiğini de net bir şekilde sıralıyor. Bu adeta bir yol haritası gibi. Birincisi, parti bağımsız ve militan olmalı. Yani burjuva ideolojisinden, onların siyasi oyunlarından tamamen bağımsız.
Kendi sınıfının çıkarlarını korkusuzca savunan ve sürekli mücadele içinde olan bir yapı.
Aynen. İkincisi, bu örgütlenme sadece sanayi merkezleriyle sınırlı kalamaz. Kırları da kapsamalı. Marx, partinin kırlara da yayılması gerektiğini vurguluyor.
Bu ilginç. O dönem genellikle sanayi proletaryasına odaklanılıyordu halbuki.
Değil mi? Tarım emekçilerine de denkleme katan oldukça geniş bir vizyon. Üçüncüsü ise sürekli propaganda ve güncel mücadele. Parti donuk bir yapı olamaz diyor. Propaganda ve sürekli mücadele yoluyla her zaman o anın verili koşullarına, güncel gerekliliklere uygun bir gündelik mücadele yoluyla inşa edilmeli. Yani yaşayan, nefes alan, sürekli kendini güncelleyen dinamik bir süreç.
Peki neden bu kadar detaylı bir tarif veriyor? Neden bu kadar önemli bu?
Evet, neden?
Bu noktalar çok kritikti çünkü Marx, özellikle Fransız devrimci geleneğindeki Jacoben tarzı, yani sadece patlayıcı biçimdeki devrimi bilen anlayışı eleştiriyordu.
Hmm.
Yani ani, spontane, örgütsüz ayaklanmalarla bir yere varılamayacağını düşünüyordu. Ona göre bu patlayıcı yöntem belki iktidarı ele geçirdikten sonra burjuvazinin kendi egemenliğini sağlamlaştırma yöntemi olabilirdi. Ama işçi sınıfı için devrimden önceki asıl görev sabırlı, disiplinli, bilinçli ve uzun soluklu bir örgütlenme süreciydi.
Anladım. Hazırlık süreci yani.
Kesinlikle. İşte bu yüzden bağımsız ve militan bir parti inşası devrimci stratejinin temeliydi. Bu parti o patlama anı geldiğinde işçi sınıfının hazırlıklı olmasını sağlayacak olan araçtı. Ani parlamalar yerine sürekli yanan bir ateş gerekiyordu ona göre.
Ve tam bu örgütlenme çağrısının ardından Marx'tan o dönem için oldukça şaşırtıcı, hatta radikal sayılabilecek bir öngörü geliyor. Benim inancıma göre patlayıcı biçimdeki devrim bu kez batıdan değil, doğudan, Rusya'dan başlayacaktır.
Evet, bu çok çarpıcı bir tespit.
Hatta bu devrimin kıvılcımının Avusturya ve Almanya gibi diğer despotik rejimleri de ateşleyeceğini öngörüyor. Metinde bu ülkelerin isimleri tam okunamasa da bağlam bu yönde. Bu çok ilginç çünkü genellikle devrimin sanayileşmiş batıdan beklendiği bir dönemdeyiz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu öngörünün önemi tam da burada yatıyor. O dönem Marksist çevrelerde bile devrim beklentisi ağırlıklı olarak sanayinin ve işçi sınıfının güçlü olduğu Almanya, Fransa, İngiltere gibi Batı Avrupa ülkelerine odaklanmıştı.
Evet.
Rusya gibi tarım ağırlıklı, otokratik yapısı güçlü bir imparatorluğu devrimin başlangıç noktası olarak görmek yerleşik beklentilere tamamen tersti. İşte Marx'ın stratejik dehası burada devreye giriyor. Bu küresel kriz anı, yani Rusya'da başlayıp Avrupa'ya yayılacak bir devrimci dalga gerçekleştiğinde Fransız proletaryasının hazırlıksız yakalanmaması gerektiğini düşünüyor.
Hazır olmalı diyor yani.
Aynen o bağımsız ve militan parti tam da bu yüzden o tarihi fırsat anını değerlendirebilmek için hayati önem taşıyor. Yani doğudan esecek rüzgara karşı Fransa'da yelkenlerin şişirilmiş olması lazım.
İngiltere'ye de değiniyor Marx, orada durumun farklı olduğunu söylüyor.
Evet, İngiltere hep özel bir durumdu onun için.
Devrim için maddi unsurların, yani gelişmiş bir kapitalist ekonomi, kalabalık bir sanayi proletaryası fazlasıyla var olduğunu ama itici ruhun, yani devrimci bilincin ve iradenin eksik olduğunu belirtiyor.
Hı hı.
İngiliz işçi sınıfının ülkenin dünya pazarındaki sömürgeci hegemonyasından bir şekilde pay aldığına ya da en azından kendisini bu paylaşıma katılmış gibi hissettiğine dikkat çekiyor.
Bu adeta bir konfor tuzağı eleştirisi gibi.
Evet, tam olarak yanlış bilinçlilik dediğimiz kavrama işaret ediyor burada. Yani işçi sınıfının kendi objektif sınıfsal çıkarlarının farkında olmaması, bunun yerine egemen sınıfın dayattığı veya sunduğu ideolojiyi, değerleri benimsemesi durumu.
Hmm.
İngiliz işçi sınıfı imparatorluğun görkeminden ve ekonomik getirilerinden aldığı kırıntılarla kendi zincirlerini görmezden geliyor gibi bir tespiti var Marx'ın. Peki bu ruh nasıl canlanacak?
Nasıl?
Marx'a göre ancak kıtadaki devrimci gelişmelerin, yani uluslararası bir dalganın etkisiyle. İngiltere'nin ekonomik yapısı, yani nesnel koşullar devrime uygun olsa da işçi sınıfının bilinci ve örgütlülüğü, yani öznel koşullar henüz yeterli değil. Kıtadaki yangının dumanının İngiliz işçilerini de uyandıracağını umuyor adeta.
Anladım. Mektubun sonuna doğru Marx, kişisel bir konuya değiniyor gibi görünse de aslında yine politik bir mesaj veriyor. Damadı Charles Longuet, ki kendisi Marx'ın kızı Jenny ile evli ve eski bir komün aktivisti.
Evet, Longuet önemli bir figür.
Marx, Guesde'ye, Longuet hakkındaki olası olumsuz düşünceleri gidermeye çalışıyor. Onu kişisel bir düşman olarak görmemesini, aralarında taktiksel farklılıklar olsa da temelde aynı amaç için mücadele ettiklerini söylüyor. Ve çok net bir tavırla ekliyor. Aile ilişkileri ve dostlukların siyasi çizgim üzerinde hiçbir etkisi olamaz.
Bu oldukça prensipli bir duruş. Bu nokta, Marx'ın kişisel bağlarını politik ilkelerine önüne asla koymadığını göstermesi açısından önemli.
Kesinlikle.
Aynı zamanda Fransa'daki sosyalist hareket içindeki potansiyel kişisel sürtüşmeleri ve hizipleşmeleri azaltmaya, birliği korumaya yönelik diplomatik bir çaba olarak da okunabilir. Yani aramızdaki kişisel bağlar sizi yanıltmasın, politikada ilke esastır mesajı veriyor Guesde'ye.
Peki, Marx'ın bu detaylı stratejik mektubuna Guesde nasıl yanıt veriyor? Elimizdeki mektup tarihsiz ama içeriği itibarıyla Marx'ınkine bir cevap olduğu çok açık.
Evet, cevap niteliğinde olduğu belli.
Guesde, söze Marx'a duyduğu derin hayranlığı ifade ederek başlıyor. Özellikle Komünist Manifesto ve Kapital'in yazarına her zaman büyük bir saygı duyduğunu vurguluyor.
Hmm.
İlginç bir şekilde geçmişteki anlaşmazlıkları da kabul ediyor. Biliyoruz ki Guesde'nin anarşist bir geçmişi var ve Enternasyonel'de Marx'a karşı pozisyon almıştı.
Evet, o dönem bir karşıtlıkları vardı.
Ama şunu ekliyor, sizi daha iyi tanımış olsaydım bu anlaşmazlık asla ortaya çıkmazdı. Bu Guesde'nin zaman içinde Marx'ın fikirlerine ne kadar yaklaştığını gösteren samimi bir itiraf gibi duruyor.
Guesde'nin bu dönüşümü gerçekten dikkate değer. Anarşist kökenli bir militanın Marksist pozisyona bu kadar yaklaşması ve Marx'a bu denli entelektüel bir saygı duyması, on dokuzuncu yüzyıl sonu sosyalist hareketinin içindeki ideolojik gelgitleri, farklı akımlar arasındaki geçişkenliklerini ve tabii ki Marx'ın teorisinin artan çekim gücünü göstermesi açısından çok önemli.
Yani fikirler sabit kalmıyor.
Kesinlikle. Bu fikirlerin statik olmadığını, insanların politik yolculuklarının değişebildiğini gösteren canlı bir örnek.
Guesde, Marx'ın mektubundaki temel stratejik fikirlerle tamamen aynı çizgide olduğunu özellikle belirtiyor. Birkaç noktada bu uyumu netleştiriyor. Toplumsal sorunun çözümü için gücün gerekliliğine, yani kolektivist komünist bir dönüşüm için siyasi iktidarın ele geçirilmesinin şart olduğuna inanıyor.
Evet, güç meselesi önemli.
Tıpkı Marx gibi Blanqui tarzı hazırlıksız, patlayıcı eylemlere karşı çıkıyor. Bu tür komploların Fransa, Almanya, İtalya gibi ülkeler için artık geçerli olmadığını, belki sadece Rusya gibi özel koşullardaki ülkeler için bir anlam ifade edebileceğini söylüyor. Hatta bir gazetede bir suikast girişimine karışan isyancılara karşı yürüttüğü polemiği buna örnek gösteriyor.
Hı hı.
Eylemden önce sabırlı ve sürekli bir propagandayla bilinçli bir ordu, yani örgütlü bir parti kurmak gerektiğini savunuyor ve son olarak devrimin sadece yıkmaktan ibaret olmadığını, devrimden sonra aşağı yukarı uzun bir süre hareketin yukarıdan yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyor. Bu yukarıdan yönlendirme ifadesi ne anlama geliyor olabilir?
Bu hareketin yukarıdan yönlendirilmesi ifadesi oldukça kritik. Büyük ihtimalle devrim sonrasında kurulması öngörülen e, geçici bir işçi iktidarına, yani Marksist teorideki proletarya diktatörlüğü kavramına bir gönderme yapıyor.
Anladım, geçiş dönemi yani.
Aynen. Devrimci dönüşüm sürecinin kaos içinde kaybolmaması, karşı devrimci güçlere karşı korunması ve yeni toplumun inşası için örgütlü merkezi bir siyasi iradenin, bir liderliğin gerekliliğini ifade ediyor. Guesde'nin anarşist geçmişi düşünüldüğünde ki anarşizm genellikle her türlü merkezi otoriteye karşıdır, bu ifade, onun devlet ve iktidar konusundaki pozisyonunun ne kadar değiştiğini gösteriyor.
Evet, bu ilginç bir değişim.
Devrim sonrası bir tür yönlendirici mekanizmanın kaçınılmazlığını kabul etmiş görünüyor.
Guesde mektubunda sadece teorik uyumu değil, Fransa'daki pratik mücadelesini de anlatıyor. Tam da Marx'ın tarif ettiği o bağımsız ve militan işçi partisini inşa etmekle meşgul olduğunu söylüyor.
Sahadaki çalışmalarını anlatıyor yani.
Evet.
Bu inşa sürecinde iki temel hedefi olduğunu vurguluyor. Birincisi, Fransız proletaryasını burjuva radikalizminin saptırmalarından kurtarmak. Yani işçi sınıfını burjuvazinin cumhuriyetçilik, laiklik gibi kısmi vaatleri veya reformist yaklaşımlarıyla oyalanmaktan alıkoyup kendi bağımsız sınıf çizgisine çekmek.
Hı hı.
İkincisi ise işçi sınıfını kurtuluşun ancak ve ancak mücadele yoluyla gerçekleşebileceğine ikna etmek. İşbirliği, kooperatifçilik, işçi bankaları gibi barışçıl ve sistem içi görünen çözümlerin aslında birer yanılsama olduğunu, temel sorunu çözmeyeceğini göstermek. Bu burjuva radikalizmiyle mücadele neden bu kadar öncelikliydi Guesde için?
Çünkü on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında, özellikle üçüncü Cumhuriyet'in ilk yıllarında Fransa'da, radikal cumhuriyetçi akımlar işçi sınıfı üzerinde ciddi bir etkiye sahipti.
Öyle mi?
Evet. Bu akımlar monarşiye ve kiliseye karşı mücadele, cumhuriyetin kazanımlarını savunma gibi sloganlarla işçileri kendi siyasi projelerine dahil etmeye çalışıyorlardı. Ancak temel meselelerde, yani özel mülkiyetin kaldırılması, kapitalist sömürünün sona erdirilmesi gibi konularda son derece muhafazakardılar.
Anladım.
Guesde ve Marx için bu durum, işçi sınıfının kendi özgün, devrimci kimliğini ve hedeflerini bulanıklaştırıyordu. İşçileri kendi cellatlarının siyasi yedeği haline getirme potansiyeli taşıyordu. Dolayısıyla bağımsız bir işçi partisi kurmanın önündeki en büyük ideolojik ve politik engellerden biri, işçi sınıfını bu sahte dostlardan koparmaktı.
İşte bu mücadelenin ortasında Guesde, Marx'ın bir önceki mektupta savunduğu damadı Longuet'e ve onunla birlikte hareket ettiğini düşündüğü Vallès ile Jourdain'e oldukça sert eleştiriler yöneltiyor.
Evet, Longuet'e yükleniyor.
Onları kendi yürüttükleri Marksist çizgideki örgütlenme çabalarını baltalamakla, tabiri caizse oyunlarını bozmakla ve kendilerine karşı cephe almakla suçluyor. Longuet'in sürgünde olması nedeniyle biliyoruz ki, komünarlar bin sekiz yüz seksen affına kadar Fransa'ya dönemiyordu. Fransa'daki gerçek durumu işçi hareketinin nabzını tam olarak kavrayamadığını iddia ediyor.
Tabii e, uzakta olmanın getirdiği bir kopukluk olabilir.
Buna rağmen Longuet'in liberalizmle sosyalizm arasında gidip gelen bir gazetede devrimci sosyalizme karşı tavır almasını hem şaşırıyor hem de üzüldüğünü belirtiyor.
Guesde'nin bahsettiği bu sürgün durumu, proscription, bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'nün kanlı bir şekilde bastırılmasından sonra hayatta kalan binlerce komünarın Fransa'ya girişinin yasaklanması anlamına geliyordu.
Bu yasak bin sekiz yüz seksendeki genel affa kadar sürdü.
Uzun bir süre.
Evet, dolayısıyla Longuet gibi Londra'da sürgünde yaşayan isimlerin Fransa'daki anlık siyasi gelişmelerden, işçi sınıfı içindeki ruh halinden ve Guesde'nin yürüttüğü gibi taban örgütlenmesi çabalarından bir ölçüde kopuk olmaları kaçınılmazdı. Guesde'nin eleştirisi de tam bu noktaya odaklanıyor. Sen orada Londra'da otururken biz burada burjuva radikalleriyle, Proudhoncularla boğuşuyoruz, durumu anlamadan bize köstek olma demeye getiriyor aslında.
Guesde'nin eleştirisi sadece Longuet'in tavrıyla sınırlı kalmıyor. La Révolution gazetesinde ortaya konan sosyalist programını da doğrudan hedef alıyor. Bunu çok büyük bir hata olarak nitelendiriyor. Neden?
Ne diyor Guesde?
Çünkü Guesde'ye göre tam da Fransız işçi sınıfı kurtuluşun anahtarını tüm gayrimenkul ve menkul sermayeye kolektif olarak el konulmasında, yani Marksist kolektivizmde görmeye başlamışken, Longuet'in programı bu çizgide değil.
Hmm, farklı bir çizgide yani.
Guesde bu programı Birinci Enternasyonel'in Marksist çizgisinin değil, Marx'ın sürekli mücadele ettiği Jura Federasyonu'nun Proudhoncuların programı olarak tanımlıyor. Peki kimdi bu Proudhon ve neden Guesde için bu kadar sorunluydu?
Pierre-Joseph Proudhon, on dokuzuncu yüzyıl Fransız sosyalist düşüncesinin önemli ama Marx'tan farklı bir kolunu temsil ediyordu. Marx'ın üretim araçlarının devlet veya komün kontrolünde kolektifleştirilmesini savunan merkeziyetçi yaklaşımına karşın, Proudhon daha ademi merkeziyetçi, yani merkezi olmayan federalist bir yapıyı ve mutualizmi savunuyordu.
Mutualism ne demek tam olarak?
Mutualizm, temel olarak işçilerin kendi aralarında kuracakları kooperatifler, kredi birlikleri aracılığıyla ve karşılıklılık esasına dayalı bir ekonomik sistem öngörüyordu. Büyük ölçekli devlet kontrolü yerine küçük üreticilerin özerkliğini ve işbirliğini vurguluyordu. Guesde için Longuet'in programının Proudhoncu olması devrimci hedeften bir sapmaydı.
Neden sapmaydı?
Çünkü Guesde'ye göre Fransız işçileri artık Proudhon'un bu mütüalist şakalarından, Guesde'nin kendi küçümseyici ifadesiyle uzaklaşmış, daha radikal, kolektivist bir çözüme yönelmişti. Longuet'nin programı ise bu radikalleşmeyi geriye çeken, modası geçmiş bir reçete sunuyordu. Bu eleştiri, Fransa'da kurulacak partinin ideolojik omurgasının ne kadar sert geçtiğini gösteriyor.
O halde bu yoğun mektuplaşmaya baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş dokuz Fransa'sında sosyalist hareketin karşılaştığı zorluklar ve stratejik arayışlar hakkında neler öğreniyoruz? Bu tarihi diyalogtan çıkarabileceğimiz temel dersler neler sizce?
Birkaç kilit nokta öne çıkıyor bence. Birincisi ve belki de en önemlisi, örgütlenmenin mutlak önceliği.
Hem Marx hem de Guesde için tüm farklılıklara rağmen disiplini, ideolojik olarak net ve burjuvaziden bağımsız bir işçi partisinin kurulması devrimci stratejinin olmazsa olmazı.
Evet, bu çok net.
İkincisi, Marx'ın spesifik parti vizyonu. Sadece şehirleri değil, kırları da kucaklayan, sürekli propaganda ve güncel mücadeleyle yaşayan dinamik bir örgüt modeli sunması. Üçüncüsü, Marx'ın şaşırtıcı Rusya öngörüsü. Devrimin merkezini doğuya kaydırması, batı merkezli bakış açısını kırması açısından önemli.
Dördüncüsü neydi?
Dördüncüsü, yanlış bilinç tehlikesi. İngiltere örneğinde gördüğümüz gibi ekonomik koşullar olgunlaşsa bile işçi sınıfının egemen ideolojinin etkisi altında kalarak kendi gücünün farkına varamaması sorunu. Ve son olarak Fransa'daki pratik mücadelelerin çetinliği.
Yani Guesde'nin anlattıkları.
Aynen, Guesde'nin mektubunda canlı bir şekilde gördüğümüz gibi, bir yandan işçi sınıfını kazanmaya çalışan burjuva radikalizmi gibi rakip ideolojilerle mücadele, diğer yandan hareketin kendi içindeki farklı eğilimler, Marksizm, Proudhonculuk, Blankizm kalıntıları vesaire arasındaki ideolojik netleşme savaşımı.
Bu mektuplar gerçekten de Marx'ı sadece kütüphanelerde okunacak bir teorisyen olmaktan çıkarıp, somut politik sorunlarla boğuşan, taktikler geliştiren, hatta bazen hareket içindeki kişisel ilişkileri yönetmeye çalışan canlı bir figür olarak görmemizi sağlıyor.
Kesinlikle, kaynak analizinde de vurgulandığı gibi bu yazışmalar Marx ve Engels'in parti anlayışıyla daha sonra Lenin ve Bolşeviklerin geliştireceği parti teorisi arasındaki tarihsel bağlantıları ve sürekliliği görmek açısından da değerlidir.
Hı hı.
Ama belki daha da önemlisi, devrimci teorinin soyut ilkelerden ibaret olmadığını, her ülkenin kendi özgün koşulları içinde Guesde'nin Fransa'da burjuva radikalizmiyle veya Proudhonculukla mücadelesi gibi nasıl ete kemiğe büründüğünü gösteriyor. Teoriyle pratik arasındaki o sürekli gerilimi, uyum sağlama çabasını hissettiriyor.
Evet, o gerilim çok belirgin.
Bu sadece tarihsel bir merak konusu değil, köklü değişim hedefleyen her hareketin karşılaştığı evrensel bir zorluk aslında. Büyük idealleri günün karmaşık gerçekliği içinde nasıl hayata geçireceksiniz?
Gerçekten de bu mektuplaşma, yüz kırk yıl öncesinden bize ulaşan, devrimci bir stratejinin doğum sancılarına, örgütlenmenin neden bu kadar hayati olduğuna ve bir siyasi hareketi sıfırdan inşa etmenin ne kadar karmaşık iç ve dış dinamiklerle dolu olduğuna dair paha biçilmez bir kesit sundu. Bu kaynakları bizimle birlikte irdelediğiniz için teşekkürler.
Bitirirken size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım.
Marx'ın stratejiyi o anın verili koşullarına uyarlama gerekliliğine yaptığı vurgu ve Guesde'nin Fransa'ya özgü burjuva radikalizmi gibi belirli ideolojik akımlarla mücadeleye odaklanması, stratejik esneklik ile ideolojik netlik arasındaki hassas dengeyi gösteriyor.
Evet, o denge önemli.
Peki e, bu ilkeler, yani hem güncel koşullara uyum sağlama hem de temel ideolojik çizgiyi koruma zorunluluğu, günümüzün çok daha farklı ekonomik, teknolojik ve kültürel koşullarında faaliyet gösteren toplumsal veya siyasi hareketlere anlamak için bize ne gibi bir ders verebilir? Stratejik adaptasyon ve ideolojik berraklık bugünün dünyasında ne anlama geliyor? Bu, kaynaklarımızda doğrudan yanıtı olmayan, ancak bu mektupların ışığında kendi başınıza keşfedebileceğiniz bir düşünce alanı.